Morata! Şu an Adana maçtan çekiliyor. Bir tarafta Osimhen üçlü çektiriyor. Bir tarafta Morata Ultra Aslan bayrağı sallıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erdem Söylemez ve yine bir Galatasaray maç vlogla karşınızdayım. Bugün Galatasaray Adana Demirspor maçına gidiyoruz. Saat 7'de, şu an yaklaşık bir yarım saat kaldı. 2 metro aktarmasıyla stadyuma ulaşacağız. Hep birlikte büyüyoruz. Hep birlikte gelişiyoruz. Daha iyi günlere inşallah. Vloglar izleniyor. Biz de çekmeye devam ediyoruz haliyle. Bugün ilk defa kardeşimi maça götüreceğim. Kendisi videoya girdiğimden beri sağ tarafımda bulunan kişi. Birazcık kendini tanıtmak ister misin? Kendini tanıt.
Ben Kerem Söylemez.
Woohoo!
17 yaşındayım.
Hadi be. Bu kadar oldu mu? Devam.
Lise 3 öğrencisiyim.
Güzel. Yarışmaya nereden katılıyorsun?
Bilecik'ten katılıyorum.
Tebrik ederiz. Dakika kaldı. Geç kaldık ama yetişeceğiz inşallah. Çok geç kaldık. Oyuncu girişini de kaçırdım. Stadyuma sahaya oyuncuların çıkışını da kaçırdık. Ama varacağız soldan. Şuradan gireceğiz. Ra ra ra. Galatasaray Galatasaray. Bir şey diyeceğim. Tezahürat yapmayacaksan çık git tiyatroya git. Böyle bir şey olamaz. Yetiştik. Stadyum inanılmaz kalabalık. Çok geç kalmışız. Vallahi çok özlemişiz. Yemin ederim çok özlemişiz. Jim Momom. Görüşlerini alalım.
Hiç izlediğim gibi değilmiş.
Daha mı iyi?
Böyle daha güzel.
Tamam. Güzel. Skor tahmin.
2-1.
Tamam. Hey! Biraz geç kaldık ama yerimizi aldık. Atmosfer çok iyi. Beklediğimden de daha iyi durumda. Herkes full odak stadyumda, küfür etmiyoruz ceza almamak için. Umuyorum bugün rahat bir galibiyetle günü tamamlayacağız. Kötü orta ya. Ay. Bravo. Bravo yeni transfer, bravo. Aman. Bravo.
Dakika 10 penaltı. Mertens penaltıyı aldırdı. Ve Morata topu eline aldı. Kerem de geldiği ilk maçta Morata golü görmüş olacak. Hadi bakalım. Haydi Morata. Hey! Lay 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 lay. Morata'nın ilk golü. Çok mutluyuz. Ne düşünüyorsun?
Çok güzeldi. Yani penaltı almaması ilk defa gördüm.
Dümdüz penaltı.
Güzeldi.
Evet. İlk golün Morata golü. Ağlayacağım, duygulandım şimdi ya. Morata! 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 Kerem benim abim beni maça götürmez. Senin abin seni maça götür.
Ya sen de bir Erdem diye abin olsaymış ne yapabilirim?
Hayat böyle işte, hayat böyle. Ay! İki yeni transfer, iki gol olacak. Bas oğlum bas. Bravo, bravo Morata, bravo. Kalede Muslera olmayınca dönmüyorlar mesela. Vallahi billahi. Yenilenmiş GS deriz ya. Aha. Salah işli oğlum. Cüneyt abinin kapı. Hop. Abi kart mı bir de? Kart mı? İlk 20 dakika itibariyle tabii ki de oyunun hakimi biziz ama ADS'de zorluyor bence. Çok inanılmaz tehlikeli gelmeseler de kontrollü gelmeye çalışıyorlar. Bir tane atabilirler gibi hissettiriyorlar ama kazanacağız. Gün sonunda kazanacağız. Of. Oy. Niye topu oraya çektin ya?
Al al. Ne yapıyorsun sen? Bravo. Aha. At şunu artık, at. Allah Allah. Oğlum her hafta aynısından kaçırma ya. O neydi? Kaleciye bir pas, minik bir pas verdik.
İkiye gol yaptım, boş ver. Adana çekil.
Şu an Adana maçtan çekiliyor. Ve yani sebebini de anlamadık, bilmiyoruz. Yuuu! Kahpe herifler.
Ya Morata falan şok oldu amına. Şey ya.
Adana kümeye! Adana kümeye! Adana! Bari kupadaki gibi kendi aramızda oynayalım. Oğlum geldiğimiz maçta bu yaşanan şaka mı Kerem? Adana tribünleri biz hiç teslim olmadık ki pankartı açmışlar ve şu an sahada yoklar. Teslim oldular. Şu an yazıklar olsun. Kerem iki yaşında. Yani bu yaşanan facia komedi bir mevzu. Adana Demirspor sahadan çekilir. Her zaman söylüyoruz. Adana kümeye. Lay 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 lay.
Aslan parçası. Vallahi Adana geri dönmüyor. Bir haber de yok. Bekliyoruz. Yani ilk maç ve yani
İlk maç böyle olacakmış yani, ne diyeyim.
seni bir daha maça getirmeme gibi bir <laughs> karar aldım şu an. Canın sağ ol.
Getirme bir daha.
Sen televizyonda takip. Ve kimse gelmiyor arkadaşlar. Yani şu an bekliyoruz. Bizim yedekler ısınıyor. Enteresan şeyler oluyor. Acaba neden çekildileri merak ediyoruz tabii. Ama bir haber de yok hala. 3 puanımız biz aldık zaten. Çok bir şey de değil, önemli. 1-0'da öndeydik. Vallahi inanın ne olacak bilmiyoruz. Bekliyoruz. Bu noktada söylenecek tek bir şey var. Oyunun başını iyi oynayamayan Galatasaray. Şu an averaj kasacağımız maç 1-0 çekildikleri için bitmiş oldu. 3-4 tane atsaydı ilk 40 dakika, hatta 40 tane süre devam ediyormuş. İlk 25 dakikada her şey daha iyi olabilirdi. Vallahi şaka gibi bir olay. Yani ilk 20 dakika niye 4 tane atmadık? Ha, düşünceler değil. Vallahi her zaman söyledik, her zaman söyleyeceğiz. Mertens'in pozisyonu penaltı değil. Keşke VAR müdahale etseydi ve pozisyonu değiştirselerdi. Haksız bir penaltı kazandık. Bundan da hiçbir zaman mutlu olmayacağız. Ama Mertens alıyor bu penaltıları. Yine de VAR müdahale edebilirdi. Yani kötü, yazık oldu. Keşke haklı bir penaltı olsaydı yani. İşte şu hakem hatalarından artık gına geldi. Hem bizim lehimize hem aleyhimize şekilde. Sevmiyoruz, sevmeyeceğiz. İnşallah bu düzelir. Artık orta hakemi de yabancı yapmak. Ha, bu arada VAR hakemi yabancı değil mi zaten bu maç? Hani uyarmaması daha da facia olmuş. Hani bu nasıl çözülecek? İnanın bilmiyorum. Ama gün sonunda tatsız bir penaltı. Şimdi şöyle, bu Adana Demirspor'un tepkisi belki büyük bir şeyi başlatır ama bu olayın çözümü bu da değil. Birkaç saat önce de o zaman Alanya çekilseydi sahadan. Hani olay sanki Galatasaray'mış gibi gösteriliyor ama bu olayın iki elebaşı var. Biri Galatasaray, biri Fenerbahçe. Her iki kulüp de 2 yıldır deli gibi kollanıyor. Bu işin özü bu. Fenerbahçe son anları iyi oynayamadığı için şampiyonluğu kaybetmiş oluyor. Ama yani üzücü bunlar. Ama Anadolu takımları için sevindirici. Umarım değişir bu düzen. Biz hani her maçın hakkı, adalet her zaman ön planda olacak şekilde yönetilsin. Takımlarımız Avrupa'da başarılı olsun. Oyun kalitemiz artsın. Bunları istiyoruz. Yani Adana Demirspor'un bu tepkisi. Ya madem çekilecektin abi, niye çıktın sahaya? Alanya'da 2 saat önce çekilseydi. Böyle şimdi sanki tek olay Galatasaray'mış gibi gözükecek. O yüzden hiç mutlu değilim ama bakalım. Açıklanır birazdan olaylar. Bir tarafta Osimhen üçlü çektiriyor. Bir tarafta Morata Ultra Aslan bayrağı sallıyor. Vallahi bayılıyorum şu kulübe ya. Hakem de bu arada uzatmayı göstermedi hala.
Tatil oldu, stadyumlara duyuruldu. Eve gidiyoruz. Evet, tarihin en kısa maç vlogu oldu. Kerem, bu deneyimle eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim.
Benim ilk maçımdı. <laughs> Rica ederim.
Bir sonraki maç vlogda Kerem'le kesin olarak görüşmeyeceğiz. Ondan emin olduk bugün. Umuyorum bir sonraki maç vlogda, yani Fenerbahçe maç vlogunda, galibiyet maç vlogunda görüşmek üzere. Ne yapmayı unutmuyorlar?
Abone olmayı mı unutmuyorlar?
Abone olmayı, yorum yapmayı,
Yorum yapmayı, beğenmeyi, hatta hype da atabiliyorlar, hype atsınlar.
hype'a gerek yok.
Hype önemli.
Abi abone olmayı unutmuyorlar.
Tamam, abone, beğenme, yorum, evet.
Beğenmeyi unutmuyorlar ve yorum yapmayı unutmuyorlar. Aynen öyle. Bir sonraki maç vlogda görüşmek üzere.
Bir de Adana Demirspor arkadaşına bu videoyu göndermeyin.
Heh. Evet tabii Adanalı arkadaşa bunu kesin gönderirim. Görüşmek üzere.